Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kuyumcukent'te bugün önemli bir ziyaretçi geliyor. Bahçelievler Belediye Başkanı Sayın Hakan Bahadır Kuyumcukent KİAŞ yönetimini ziyaret ediyor. Kuyumcukent KİAŞ Başkanı Sayın Ahmet Karbeyaz ve yönetim kurulda Sayın Belediye Başkanı'nı gördüğünüz gibi hemen kapıda karşıladı. Şu an itibariyle Bahçelievler Belediye Başkanı Sayın Hakan Bahadır Kuyumcukent'te. Başkanım, ziyaretinizle ilgili küçük değerlendirme rica edeceğiz.
Peki.
Hoş geldiniz öncelikle Kuyumcu Kent'e.
Olur. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabii bizim ilçemizin e, güzide bir e, kurumu, e, hem de kalabalık bir kurumu, e, bize katma değer katan, Türkiye'de tek, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Dünyada da evet.
Dünyada tek başkanım.
Dünyada tek. Ha, dünyada tek. Bak, evet, bunu biliyorum da ara sıra unutuyorum.
Sektörel bazda dünyada tek.
Demek ki daha sık gelmemiz lazım veya sizin daha sık
Dünyada da tek efendim.
<laughs> Evet, haklısın o noktada.
gelmeniz lazım inşallah. Böyle bir kurumun Bahçelievler'de olması bize e, kıvanç veriyor, gurur duyuyoruz. E, biz her konuda desteğimizi sürdürüyoruz. Belediye olaraktan Kuyumcukent'te yapabileceğimiz desteği sağlıyoruz. Burada tabii ki e, çalışan arkadaşlarımızın, e, özellikle atölye sahipleri, kuyumcu arkadaşlarımızın hepsi olmasa da atölyelerde çalışan kesimin yaklaşık yüzde yetmişi Bahçelievler'de oturuyordur. Aynı zamanda bizim komşumuz. Esnaf arkadaşlar da e, günlük vakitlerinin en azından on on iki saatini geçiriyor. Hepsi komşumuz. Ben komşularımızın hepsine hayırlı işler diliyorum. E, sağlıklı, hayırlı, uzun e, bir ticaret hayatı ve ömür diliyorum.
Saygıdeğer başkanımı ben seçimlerde tanıdım ve e, benim hanım Bitlis'te olduğu için onun da ataları Bitlis'te.
Evet, evet.
Orada bir sinerji oldu aramızda ve göreve başladığı günden beri Kuyumcukent olarak her zaman yanımızda hissettik.
Eksik olmasınlar.
Her zaman bir sıkıntımız olduğu vakit kendisine irtibat kurduk ve hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadık, Allah'a şükürler olsun.
Anladım.
Biz e, Bahçelievler İstanbul'un evvelden ilçe olarak saydığınız vakit yirmi yirmi beşinci sıralarındaydı ilçe olarak. Fakat şu anda ilk üçü zorluyor yani Bahçelievler olarak. Tabii ki bu da başkanımın buradaki çalışmaları ve e, büyük gayretleriyle ilgili.
Eksik olmasın.
Biz Kuyumcukent olarak çok arzu ediyoruz mesela devamlı yanında olalım ama kendisi o kadar yoğun ki yani bir ziyaret konumunda yapacağı işlerde işte ziyaretçimi kabul etsin, bir yerde işim var, bir yere gidecektir. Bunların sıkıntı olduğunu biz yöneticiler olarak bildiğimiz için mümkün olduğu kadar sevgisini, her şeyini kalbimizde taşıyarak e, devamlı rahatsız etmeme açısından, kendisini de yani o anda çalışmalarından geri etmeme açısından biz fazla bir rahatsız etmedik.
Eyvallah.
Ama her zaman e, toplantılarda, yemeklerde, bir yerlerde karşılaşıyoruz. Yani bu Sayın Başkanımın, Hakan Bey'in inanın Bahçelievler için büyük bir kazançtır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yıllardır ben e, elli altı yıllık meslek hayatımda bunun otuz beş yılı yöneticilik ve başkanlıkla geçiyor. Ben çok kişilerle tanıştım. Bu kadar sıcak, bu kadar samimi ve bu kadar Kişiyle ilgili olarak bireysel olsun, şirket anlamında olsun, ne şekilde olursa olsun duyarlı davranıp hemen yakınlık gösteriyor ve mahiyetindeki e, ruhsat müdürleri olsun, işte zabıta müdürleri olsun, koruma müdürleri olsun hepsi telefon açtığımızda sağ olsunlar sanki başkanımızla görüşüyormuş gibi hepsi bize Kuyumcukent'e cidden yardımları oluyor. Bu konuda kendilerine tüm halkımızın, bütün kuyumcular adına teşekkür ediyorum efendim.
Bir şey değil, sağ olun.
Ee, cidden çok yol kat ettik. Yani biz on beş yıl, şu burası biteli yirmi yılı geçti. Biz on beş yıl, başkanımla başlayalı üç buçuk yıl oldu, değil mi başkanım?
Üç buçuk yıl oldu, aynen.
Demek ki biz on altı on yedi yıl kürek çekmişiz.
Dörde gidiyor.
Yani ve Allah e, başkanıma nasip edecek inşallah. Burada son noktayı da koyacak ve buranın e, geleceğiyle ilgili dünya çapında bir iş merkezi, üç bin iş yeri, otuz beş bin kırk bine yakın çalışan, dediği gibi burada nereden bakar yirmi binin üzerinde burada oturan e, esnaf arkadaşlarımız var.
Tabii tabii.
Onun için Bahçelievler bizim için çok değerli. Her şeyden önce doyduğumuz yer mi, doğduğunuz yer mi derler. Biz doyduğumuz yer olarak bakıp buraya elimizden geldiği ne varsa belediyemizin her zaman yanında oluruz, yanındayız. Tabii ki imkanlarımızın el verdiği şekilde ama biz önümüzde e, ben geçen gün bir yerde de konuşma yaptım. Geleceğimizi, çoluğumuz çocuğumuzu düşünüyorsak herkes iki elini başına alacak ve bir karar verecek. Türkiye'nin geleceği mi, dışarının bize vereceği destek mi?
Eyvallah.
Biz Türkler olarak, biz Türkler olarak içeride her türlü her şekilde biz yeteriz. Dışarıya ihtiyacımız yok. Dışarıdan talimata ihtiyacımız yok. Hiçbir şekilde de biz, Allah razı olsun, Cumhurbaşkanımız olsun, bütün hizmet veren hangi kurumdan olursa olsun, Allah katında hizmet veriyorsa hepsi bizim başımızın tacıdır. Partisini gözetmiyorum. Ama Allah katında Türkiye Cumhuriyeti'ni, geleceğini düşünen herkesin biz kulu kölesi olmaya razıyız. Onun için saygıdeğer başkanıma cidden çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ ol abi.
Kendisi var olsun, sağ olsun. Biz beraber olduğu sürece inşallah bir dönem daha devam edeceğine inanıyorum. Ve burayı daha güzel bir şekilde, daha modern bir şekilde belediyenin de destekleriyle yapacağımız güzel şeyleri birlik beraber el kaldıra yapacağıma inanıyorum. Onun da burada bir ileride bir tarihte kendi adını altın harflerle yazdıracağına inanıyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Tüm sektörüm adına. Sağ olasın, var olasın başkanım.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Sağ ol. Konuşuldu.
Evet, Sayın Başkanımızın teşrif etmesi bizi fevkalade, fevkalade memnun etmiştir, onurlandırmıştır. Allah razı olsun. Ta önceden beri zaten e, Kuyumcuk'un dertleriyle yakinen ilgileniyor, yardımcı oluyor. Sağ olsun, var olsun. Bundan sonra da inşallah yine el birliği, gönül birliği içerisinde çok güzel hizmetler yapılacaktır. Buyurduğu gibi Kuyumcukent çok müstesna bir entegre tesistir, bir üretim merkezidir, bir ticaret merkezidir. Türkiye'de, Avrupa'da tek olduğu gibi dünyada da tektir sektörel bazda. Zira biz burayı kurmadan evvel Sayın Başkanım Almanya'yı, Fransa'yı, İtalya'yı, Dubai'yi her tarafı gezdik. Acaba sektörel bazda böyle bir üretim merkezi nerede var, nasıl çalışıyor şeklinde. Dolayısıyla öyle bir güzel e, tesis kuruldu ki e, eşi benzeri yok. Dubai'de, İtalya'da var ama bunun üçte biri hmm. özelliğinde anca. Dolayısıyla gün, yılda yedi yüz ton altın imal ediliyor. Bunun en az dört yüz tonu yüz otuz sekiz ülkeye ihraç ediliyor. Dolayısıyla bu derece böyle ülkeye katma değer sağlıyor.
Çok teşekkür ederim.
Yaklaşık beş yüz yıllık bir şeydir bu.
Çok sağ olun.
Bizim belediyeden beş yüz metre ileride. Yegane bahçesi içerisinde şöyle
Yani bin dokuz yüz kırk beş yılının orijinal hali, bunu bu şekilde bir arkadaşım yapıyordu özellikle.
Öyle mi?
Bunu öyle yaptırdım. Bunu da ben size ne demek efendim?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
Şuradan da tutayım şöyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hatıra olarak.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kahveyi nasıl içiyoruz? Evet, kahvelerimiz.